Continental Business Cup'ta futbol heyecanı hız kesmeden devam ediyor. Günün on birinci maçı az önce geride kaldı. Vodafone ve W T S Towers arasında oynanan maçta Vodafone sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın teknik direktörü Erdem Yağız var. Hoş geldiniz hocam. Nasıldı maç?
Maç e, bizim açımızdan, biz yaklaşık olarak üç yıldan beri beraber oynayan bir takımız. E, bu da dördüncü turnuvamız. E, arkadaşlarım çok iyi çalışıyorlar. E, dolayısıyla bugünkü maç da zorlu bir maçtı aslında. Rakibimiz gerçekten iyi başladı maça ama biz e, golleri ardı ardı, ardı arkasına atınca rakibin de e, gardı e, çöktü. Dolayısıyla biz de maçı rahat kazandık. E, rakip de iyiydi. Onları da tebrik ediyorum. Ama e, bizim bu turnuvadaki hedefimiz bu yıl e, gerçekten arkadaşlarımın da inancı tam, benim de inancım tam. Çalışmalarımızı da o şekilde yürütüyoruz. E, hedefimiz şampiyonluk. İnşallah onu da bu sene başaracağız diye düşünüyorum. E, size de teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için şirketlere.
Hedef doğrultusunda aslında Vodafone çok hırslı, avantajlı bir başlangıç yaptı. Peki turnuva atmosferi nasıldı Vodafone için?
Vodafone için aslında ilk başta e, her turnuva gibi e, zorlu ve heyecanlı bir e, mücadele içerisinde olduğumuz, gireceğimizi biliyorduk ama Vodafone için ilk maç, e, ilk maçlarımız genelde çok heyecanlı oluyor. E, bugün de gerçekten çok büyük özveri sarf ettiler. E, inandılar, sahaya da o şekilde çıktılar. E, ben bugün takımımı çok beğendim. İnşallah ilerleyen zamanlarda üstüne koyarak da devam edeceğiz. Güzel maç izletmeye seyircilere burada.
Peki buradaki atmosferi nasıl buldunuz?
Buradaki atmosfer çok güzel. Ee, hani size de teşekkür ederiz böyle bir atmosfer yarattığınız için. Ee, ligi nasıl söyleyeyim? Ee, bu, bu akşam da normal Süper Lig gibi e, heyecanlı bir e, turnuva. Atmosferiniz de çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda takımınızla birlikte seyircilerinizi de burada görmek dileğiyle diyorum hocam.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. İzninizle sizi uğurluyorum. Continental Business Cup iki bin yirmi beş futbol heyecanını ekranlarınıza taşımaya devam ediyor.